Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli müminler, ağda veya epilasyon yaptırmak oruca engel olur mu? Aziz kardeşlerim, vücuttaki kılların hangi yollarla olursa olsun bunların alınması orucu bozmaz. Neden? Çünkü oruç yemekle, içmekle ve cinsel ilişkide bulunmakla bozulur. Bu ağda yapmak, epilasyon yaptırmak, yemek, içmek ve cinsel ilişkide bulunmak kapsamında yer almadığından dolayı bunlar orucu bozmaz değerli kardeşlerim. Burada şu husus da belirtilmelidir ki değerli kardeşlerim, kadının erkeğe karşı avret mahalli olan yerler elleri, ayakları ve yüzü hariç bütün bedenidir. Yani bütün bedeni kadının avret yeridir bir erkeğe karşı. Kadının kadına karşı avret yeri neresidir? Diz kapakla göbek arasıdır değerli kardeşlerim. Yani kadının avret yeri bir kadına karşı diz kapakla göbek arası hariç her yeri bir kadının yanında avret değildir. Ama bir erkeğin yanında elleri, ayakları, yüzleri hariç bütün bedeni avrettir. İşte değerli kardeşlerim, zaruret ve ihtiyaç olmadan bu yerlerin dışındaki bölgelerin başka kadınlara veya başka erkeklere gösterilmesi caiz değildir. Yani ağda ve epilasyon yaptıracak ya değerli kardeşlerim. Kadın erkeğe karşı elleri, ayakları, yüzleri hariç hiçbir bedenini göstermeyecek. Kadın kadına karşı diz kapakla göbek arası hariç e, onun dışındaki e, bölgelerini, onun dışındaki e, azalarını başka kadına gösterebilir ancak. İslamiyet'te sınırımız, kuralımız bu. Ama aksi takdirde bu caiz olmaz değerli kardeşlerim. E, bu itibarla değerli kardeşlerim, ağda veya lazerle epilasyon yaptırmak isteyen kişinin erkek olsun, kadın olsun, yabancı bir kişiye avret mahallini açması helal olmadığı gibi bu işlemi uygulayan kişinin de bu kısma bakması ve dokunması helal değildir değerli kardeşlerim. Yani kadın kadına karşı ağda ve epilasyon yapsa bilene, Diz kapakla göbek arasını açmaması gerekiyor bir kadına karşı. Peki bir kadın bir kadın erkeğe karşı lazerini yaptırdığı zaman elleri, ayakları, yüzleri hariç bütün bedeni avrettir demiştik. O bütün bedeni erkeğin yanında avret olduğu için orayı açmaması lazım. Bu da caiz değildir, helal değildir değerli kardeşlerim. Yani demek istediğim, ağda ve epilasyon yaptırmak isteyen hanım kardeşlerimiz varsa veya abi kardeşlerimiz varsa bu noktaya, bu uç noktaya çok dikkat etmeleri gerekir değerli kardeşlerim. Bunu da e, ifade etmek istedim, dile getirmek istedim. Rabbimiz şimdiden bizlere orucumuzu hakkıyla tutabilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.